Gerek yok, aldım ben. Biraz ön farını almış olabiliriz mavinin ama bir ön farın lafını edecek hali yok bize. Hani 3'teymiş, 4'ten 3'e çekeceğim sandım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar sizce fark etti mi? Yani direksiyon kontrolüm değişti mi? Çok yakınız koltuğa, böyle olmaz. Bakayım böyle iyi mi? Az şuraya. Az yukarı kalkalım. Dur. Lan şu niye çalışmıyor şu an? Neyse iyi ya böyle. Arada dışarıdan gideceğim. Hatta şöyle biraz dışarıdan gidelim, sonra içeri alırız. Şöyle bakalım. Birazdan CPU'muza geçer arkadaşlar. Başta böyle oluyor. Birazdan bilgisayar alışır birazdan. Fareyi de aşağı aldım. Hop, ufak bir sürttük. Makaslık yer yok ya. Şuraya gireyim mi? Hemen kapattı. Ufak bir sürtüştük, bir şey olmaz. Bu virajı bağlamak istiyordum ama ya çok kalabalıkmış. Bu viraj güzeldi ya. Burayı yan yan dönseydik çok güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Bir dahakine belki biraz daha az yoğun yapabiliriz trafiği. Ya da böyle yoğunlukta böyle yan yan geçeriz aralardan. Yorumlarda bekliyorum. Yoğunluk nasıl sizce? Ah. Lan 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 lan. Bir şey yok, bir şey yok.
Allah. Hayır. Bazı arabaların içinden geçebilirim galiba ya. Onu bir bakmam lazım. Yer yokmuş. Of, bileğimi burktum ya. Bileğim ağrıdı. Direksiyonun şöylesine vurdum elime. Ah. Bileğim ağrıdı ya. Biraz da iki de saralım. Efsanesin be. Lan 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 Lambo defol git lan. Şu Lambo'yu bir yok edelim biz hemen trafikte. Aha, adam uçtu gitti lan. Ah be. İlla kendi yolumuzu kendimiz mi açalım ya? Vurma dayı, vurma da yanayım da.
Dayı sen de bir yere geç. Ah be. Buradan sola girer mi? Giremez. Yer yok. Şu jipin önünden bir sol gelir. Hadi al, az ileri al, az ileri al. Gerek yok, aldım ben. Biraz ön farını almış olabiliriz mavinin ama. Bir ön farın lafını edecek hali yok bize. Hani 3'teymiş, 4'ten 3'e çekeceğim sandım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar sizce fark etti mi? Yani direksiyon kontrolüm değişti mi? Bu arada arkadaşlar ortamın ışığını beğeniyor musunuz? Fazla karanlık mı? Yani rengi hangi renk olsa daha iyi sizce? Hop. Yani şöyle hemen bir renk değiştirelim. Sizce böyle nasıl? Elimde kaldı bu da Varex. Varex kumandası gibi oldu. Patladık. Patlamadık ama patladık. Ortamın hangi renk olmasını istediğinizde söyleyin. Ona göre bir ayar çekerim ben yani, sıkıntı yok. Bu arada az da içten kullanalım. Dıştan çok kullandık. Ben içten kullanmayı daha çok seviyorum. Gerçekçi geliyor daha çok bana. Yine tıkadılar trafiği. Bu arada 900 derecede kullanıyorum. Normalde 900'de çok zorlanırdım ben.
Bu arada araba NGG Garage'a ait. Numiez Gang Garaj yani. Discord'larına gidebilirsiniz. Oradan bu arabaların linklerini de bulabilirsiniz yani. Yani daha alışamadım ona herhalde. Şöyle bir 360 deneyeyim mi bir daha? Yaptık. Ah be. Sonunu getiremedik. Öyle bitirelim videomuzu. Durun. Video terlemiş miyim lan o kadar? Aha da vurduk arkayı. Ben niye dönemiyorum burada? Bir iç kameradan deneyeceğim. Çok acemice döndüm çünkü. Allah Allah. Herhalde lastikler çok aşındı ya. Lastik aşınmasını kapatmadım galiba. Lastiklerimiz aşındığı için araba artık çok kayıyor. Şöyle bir güzel driftle bitirmek istiyorum artık. Evet, güzel drift atamıyorum. Çok dar. Dönmüyor araba. Böyle duralım. Şöyle 3 pedal yapayım mı biraz? Yeter bu kadar. Hemen serbest kameramızı aldık. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan videomu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.